Merhaba. Bu benim ilk sesli videom ve ilk uzun videom olacak. Bu yüzden bir tık heyecanlıyım. Videonun içeriğinde ne yapacağıma geçersek, yeni kitaplar aldım yine. Onun açılımını yapacağım. Sonra kitaplığımı düzenleyeceğiz. O zaman kargoyu getireyim. İşte burada. Hop. Şu kitapları aldım. Doğum Günü Kızı, Praise, Revan Suikastçısı, Buzdan Kıvılcım. Buzdan Kıvılcım'ın ikincisi çıktı ve ben birincisini daha yeni alıyorum. Oyunbaz aldım ve Kasırgaya Kanan Saka aldım. Göstermeye geçebilirim. Buzdan Kıvılcım'dan başlayacağım. Bu kitabı uzun süredir almayı istiyordum. Cildini göstereyim. Cildi böyle sade ve hoş. Şu şekil. Ayrıca yine cildindeki tasarımlar var. Ve posterine geçeyim. Posteri bana bir tık küçük geldi. A4 kağıdı boyutunda sanki. Şöyle. Bu arada şunu göstermesem olmaz. Şu resme bayılıyorum. Çok iyi değil mi? Çok hoş duruyor. O zaman bir sonraki kitaba geçelim. Tada! Bu kitabın yan kağıdını aşırı aşırı merak ediyorum. Ve Selin ablanın da bu kitapla ilgili yaptığı içeriklerden dolayı da kitabı çok merak ettim. Beni bu kitap hakkında tek üzen şey şu oldu. Şömizsiz bir cildi var. Ben şömizli ciltleri şömizsizlere göre daha çok beğeniyorum. Ama buna rağmen tasarımı gayet güzel. İlk olarak tabii ki de şeyine bakacağım, yan kağıdına. Çok iyi. Şey yapıyordu Selin abla, videosunda gördüm. Şöyle mi yapıyordu? Böyle bir şeyler yapıyordu. Ben aslında ilk kitabı ilk çıktığında, ilk resmini gördüğümde şu kısmı yan baskı zannetmiştim. Fakat yan kağıtmış. Gayet havalı duruyor. Kitaplığıma da büyük ihtimalle bu şekilde <laughs> koyarım. Ama şu anlık böyle durmasını istemiyorum. O yüzden geri katlayacağım. Ayracına bakacağım. İki tane koymuşlar. Şöyle göstereyim. Son olarak haritasına bakalım. Bence renkli olması ayrı bir hava katmış. Bir sonraki kitap. Kutusunun kenarlarında şöyle kitabın adı yazıyor. Şöyle bir kapı detayı var.
İlk kitabın ayracı karşılıyor beni. Şöyle bir ayracı var. Arkasında da bir alıntı var. Güzel. Kenarda karakter kartları var sanki. Onlara bakayım. Mete Bayraktar, Egemen Varol, Çağrı, Afra Ahsen Çakmak, Sarp Günbatan, Gökhan Didar, Kutay Alp ve Ölüm. Ölümün görselini çok merak ediyordum. Güzel olmuş, beğendim. Ve artık kitabı çıkarayım. Oyunbaz. Cildine bakalım. Ölüm mü bu? Sanki cildinde ölüm var. Şöyle yanındaki resimlere bakın. Bu tarafı da bu şekilde. Stickerlarımız var. Bunları da göstereyim. Evet. Stickerlar böyle. O zaman sıradaki kitap Kasırgaya Kanan Saka. Bu kitabı birkaç tane Bookstagram'da gördüm. Ve aşırı derecede merak ettim. Posteri falan çok hoşuma gitti görselde. Şöyle çıkartayım. Ephesus Yayınları'nın cilt tasarımına bayılıyorum. O yüzden şöyle bir cildine bakayım. Böyle parlak ciltler hoşuma gidiyor. Şuna bakar mısınız? Çok iyi. Posterine bakacağım. Evet, güzel. Posteri de şu şekilde. Arkası. İlk sayfasındaki detaya bakmak istiyorum. Şöyle bir kartı var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Galiba kitabı okuduğumda anlayacağım bir şey. Bir de böyle bir kartı var. Arkası da şu şekilde. Son olarak karakter kartı var. Bu da isimleri. Tamam. İki tane yabancı yazar kitabım var. İlki Doğum Günü Kızı. Bu kitabı aşırı aşırı merak ediyordum. Hem Türk hem yabancı Bookstagram'larda ve Booktoker'larda çok gördüğüm bir kitaptı. Diğer kitabımız ise Prise. Bu kitabı Adora Yağmur'un kanalında gördüm ve araştırdım. Hoşuma gidecek bir kitapmış, o yüzden aldım. Cildine bakalım. Cildi şöyle. Royal havası veriyor. O zaman tüm aldığım kitaplara göz attığımız için kitaplığımı düzenlemeye geçebiliriz. Tamam, ilk ne düşündüğümden bahsedeceğim. Şimdi şurada benim 4 tane fantastik kitabım var. Bu katı full fantastik kısmı yapmak istiyorum. Bu yüzden bu romanları bu kata taşıyacağım. Buraya Raven Suikastçısını koyacağım. Bu kısımdaki kitaplarla yeni aldığım diğer kitapları da şu iki boş bölüme yerleştirmeyi düşünüyorum.
İlk olarak şu kısımdaki kitapları taşımakla başlayacağım. Şu şekilde oldu. Bence gayet güzel. Şimdi ise şu kısmı düzenleyeyim. Bir şey diyeceğim. Bu rafın yeni hali tam bir efsane oldu bence. Bu arada Raven suikastçısını böyle çevirdim çünkü şu kısım çok boş kalıyordu. Bu kısmı doldurabildim. 4 tane kitabım kalmıştı. Onları da şu şekilde sıralandırdım. Son olarak kutulu setlerimi kitaplığımın üstüne dizmeyi düşünüyorum. Kutulu setlerim şunlar. Gökçen 3 vardı kutulu. Sonra Kasırga Yakanan Saka ve Oyunbaz. Şu ikisini zaten yeni açtık. Şu şekilde dizdim. Normalde Kasırga Yakanan Saka'nın kutusunu ortaya koymayı düşünüyordum. Fakat bu iki kutu da böyle siyah kırmızı temalı olduğu için yani onları kenara atsam daha mantıklı olacağını düşündüm ve bu şekilde yaptım. Böyle güzel durdu bence. Bir de inip bakacağım. Bir şey diyeceğim. Düşündüğümden çok fazla ihtişamlı durdu. Bir de şöyle yan çevirip göstereyim. Tam şu kareyi böyle fotoğraflayıp post olarak atacağım. <laughs> Artık bir sonraki videoda görüşürüz.